Bize bir müsaade edebilir misin? Çok sağ ol. Hani konuşacaktın ablanla? Bu sabah boşanma dilekçesi yolladı. Üstelik kendi de lütfetmedi, aracıyla yolladı.
Ne diyeyim Neriman, ikisi için de hayırlısı olur umarım.
Ya sana dedim o kadar. Abim iyi değil. Onu böyle görmeye dayanamıyorum dedim. Hiç mi umrunda değil?
Umurumda. Sırf sen istedin diye hiç istemediğim halde gittim ablamla konuştum ben. Hiç inanmadığım halde savundum abini. Kaçmakla olmaz, bir karar ver dedim. Yani o da vermiş kararını belli ki. Ben daha ne yapabilirim Neriman? Evlenirken bana mı sordu ki şimdi sorsun?
Ya iyi de konuşmaları gerekmez mi? Çocuk oyuncağı mı bu böyle?
Konuşsalar ne olacak? Sonuç değişecek mi ki? Abin razı olacak mı ailesinden ayrı yaşamaya?
Olmak zorunda değildir belki.
Hayır efendim, zorunda.
Niye ya? İnsan sevdiği için fedakarlıkta bulunamaz mı?
Ya kızım bütün hayatı fedakarlık yapmakla geçti. Sen ne konuşuyorsun?
İyi o zaman. Abimden hiçbir farkı yok demektir. En iyi onlar anlar birbirlerini.
Bıktı artık biliyorum. Önce benim yüzümden hiç istemediği biriyle yaşamaya mecbur kaldı. Şimdi de Han emrivaki yapıyor. Yetti diyordur artık. Haklı da ayrıca.
Sen tabii hiç aşık olmadığın için insanların aşk için ne gibi fedakarlıklar yapacağını bilmiyorsun.
Ben mi bilmiyorum?
Evet.
Bunu söylediğin için çok utanacaksın Neriman.
Ne yapıyorsun?
Ablamın kaldığı yeri sana mesaj atıyorum. Abine gönder, gitsin konuşsun. Bundan sonra da ablam bana hiçbir şekilde güvenmez, hiçbir şeyini de paylaşmaz. Bir daha da sakın bana aşkla ilgili nutuk atmaya kalkma. Hiçbir şey bildiğin yok senin. Böyle kalırsın işte.
Sen ya ne yaptın, ne yaptın? Beyinsiz aptal, ne yaptın? Nasıl bakacaksın kızın yüzüne şimdi? Arkadaşın ulan o senin, it herif! Gerizekalı. Of ya of!
Ege, açsana şunu. Giremiyorum. Alo, oğlum manyak mısın? Açsana şunu. Gün geçmiyor ki Ege Bey yeni bir delilik yapmasın. Ne oldu ya? Niye bakıyorsun öyle?
Gamze.
Ne?
Benimle çıkar mısın?
Niye bu kadar uzun sürdü peki?
Anca göze alabildim. Reddedilmek de var sonuçta.
Tamam o zaman. Ama bir daha bu kadar bekletme beni.
Ne oluyor ya?
Neriman? İyi misin? Ne oldu?
Şimdi anladım.
Neyi?
Seni sevmediğimi.